Merhaba Şehir Gazetesi takipçileri. Eskişehirli vatandaşlara pazar fiyatlarını sorduk. Sizi cevaplarla baş başa bırakıyoruz.
Vallahi her zamanki gibi çok expensive, very expensive.
Pahalı tabii ki. Soğan Allah'ın soğanı pahalı. Şimdi şey taze fasulye etiyle yarışıyor, kırk lira kilosu. Şu anda mevsimi. Antalya, Adana, oralardan kendi malımız geliyordu. Ben kırk liraya fasulye nereden bulacağım kızım, yiyeceğim.
Yani pahalı bence. üç yüz lira aldım. Şimdi arkadaşa söylüyordum. Şu kadar para kaldı elimde. Sepetimde hiçbir şey yok şu anda. Patates, soğan çok pahalanmış. Onu alamadık bile. Marketlerde daha ucuz pazardan. Patates, soğan neden acaba? Ee, meyveler de öyle. Çok pahalı şu anda. Yani inşallah ucuzlar.
Pahalı tabii ki. Değişen hiçbir şey yok. üç lira beş lira yani.
En çok hangi ürün pahalı?
Soğan. Soğan. Herkesin ağzına değil dayı.
Her şey pahalı.
Her şeye soğan, soğan konuyor.
bitti Hemşerim bitti. on beş gün sonra yenisi başlayacak. Bir ay önce, bir buçuk ay önce beş liraya altı liraya
ya. Valla cebimizden çıkana bakıyoruz. on beş gün yirmi gün e, cebimize bakıyoruz. Millet kan ağlıyor. Yani şikayet etmeyenler belli bir kesim. Onu anlayan anlıyor zaten.
Pahalı. Sebzeler pahalı. Yani elli liradan aldım e, baklanın kilosunu. Toplamda herhalde yüzü geçti şu anda ki daha alacaklarım bitmedi. Patates, soğan alacağım. Asıl onlar çok pahalı. yirmi beş lira. İkisine zaten ikişer kilo alsam yüz lira veriyorum. Maalesef çok pahalı her şey. Ama her şey güzel olacak. Ben ondan eminim.
Çok güzel, harika, süper. Yani nereden baksan bir beş yüz lira, her şeyi almak istersen bin lira gider. Hepsi pahalı ki. Ucuz bir şey var mı? Gösterin bana. Ondan aşağı bir şey var mı şurada? Her şeyi almak istesen bin lirayla çıkman lazım yani. Yazık günah, halka yazık yani. Alan var, alamayan var. Hadi bizlerde var, alıyoruz çok şükür de. Alamayanlar ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum.
İstanbul'dayız biz. Buranın fiyatlarını tam bilmiyorum ama İstanbul'a göre biraz daha uygun gibi geldi.
Çok pahalı sebzeler. Hepsi geçen sene, geçen hafta aldım taze fasulye altmış liraydı kilosu. Pahalı yani. Biber kırk lira. Vallahi geçen hafta beş yüz elli harcadık. Sırf sebze yani, hiçbir şey başka bir şey yok. O da pazar arabası da olmadı.
Biraz bazıları uygun, diğerleri pahalı. Patates, soğan pahalı. Diğerlerinde de pek o kadar ucuzluk yok. Normal yani. Mevsim olarak normal.
Uçmuş pazarlar, marketler uçmuş gidiyor. Hepsi pahalı aşağı yukarı. Hiç şey yok.
İyi iyi. İstanbul'a göre iyi, Emirdağ'a göre de iyi. Emirdağ daha pahalıydı.
Normal, normal. Geçen haftaki pazardan bu haftaki pazar daha şey.
Her şey ateş pahası. Biz depremzedeyiz. Hatay'dan geldik. Ama umduğumuz gibi değil. Çok pahalı. Her şey ateş pahası. Her şey. Sebze, meyve, her şey. Bakliyat, her şey pahalı.
Normal. Güzel, güzel. Çok güzel. Benim için uygun.
Pahalı. üç dört parça aldım, üç yüz lira verdim.
Vallahi pa- çok pahalı yavrum ya. Çok emekli benim eşim yani zor yetişiyoruz. Allah yardımcımız olsun, ne olacak halimiz. Vallahi çok zor durumdayız yani. yüz lira geldim, hiçbir şey almadan dönüyoruz işte. Ne yapalım? Ne yapalım, ne edelim yani bu durumda ki böyle giderse torunlarımız, çocuklarımız ne yapacak? Yine biz yaşlandık, yedik, içtik.
Çok pahalı. iki yüz lira harcadım evde. Her şey alabildiniz mi? Yok. Nerede alacağım ya? Hep yarımşar kilo az bir şeyler alıyor. bir, iki, üç, dört.
Şimdilik iyi pazar. Ucuzladı tabii. Geçen haftalara göre ucuz tabii.
Bu taraf çaput bölümü çok pahalı. Sebze bölümüne henüz girmedim, gireceğim bakalım. Orası da pahalıdır kesin.
Pazartesi pazarına göre burası biraz pahalı geldi bana. Hepsi fiyatlı yani, hepsinin farkı var.
Uygun buldum. Ben uygun buldum. Ucuz. Evet ucuz. Değil mi?
Kaç lira? üç yüz liraya geçti.
üç yüz lira evet.
Vallahi çok pahalı kızım. Biz Hatay'dan gelmişiz. Pahalı, her şey çok pahalı. Bir şey alınmıyor. Hem kirada oturuyoruz. Oradan kaçtık Hatay'da artık bir şeyimiz kalmadı. Bir şey alamıyoruz. Arabayı getirmedik, çantayı getirdik. Öyle ya kızım, ne yapacağız?
İyi. Biraz artmış ama yine genelde iyi yani. Çok da çok pahalı bulmadım. Normal buldum.